Merhaba hanımlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, sıralı, çok kolay bir model göstereceğim. Modelimizin alt sırasını buradaki hardal sarısı ipimle yapacağım. İpimin renk numarası kırk bir altın başak. Şöyle de bir kremim var. Bununla da üst sırasını yapacağım. Bunun da renk numarası dokuz yüz beş altın başak kullanacağım. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçelim. Kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Hemen şimdi sizlerle bir iki tane daha yapalım. Modelimizin nasıl yapıldığını görelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde ben birkaç tane yaptım. Şimdi sizlerle de bundan bir iki tane daha yapalım. Nasıl yapıldığını görelim. Burada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir kez baş alıyorum. Bir tane kutucuk atlıyorum. İkinci kutucuğumun altından girdim. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim burada. Şimdi aşağıdan yukarıya sayıyorum. bir, iki, üç. Burada dördüncü kutucu şey, zincirime batıyorum. Şu şekilde bir yuva oluşturdum burada. Bu benim çiçeğimin yuvası olacak. Netliğimi ayarlayamadım arkadaşlar. Evet. Burada şimdi yaptığımız bu yuvanın geri kalan zincirinde sık iğne ile aşağıya doğru inip kapatacağız. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapıyorum. beşinci sık iğnemi buradaki trabzanımın dolanarak yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bir tane kutucuk atlıyorum. İkinci kutucuğumun altından girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım kutucuğumun altından. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım aynı kutucuktan. iki, iki şeklinde çıkarak burada üç tane trabzan oluşturdum. Bir kez baş aldım.
Burada hemen diğer kutucuğumuzun trabzan, iki kutucuğumuzun arasındaki trabzana batmış oldum, minik trabzana. Bir kez baş aldım. Yandaki kutucuğa geçiyorum şimdi. üç tane de buraya trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane de buraya trabzanımı yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada ilk yaptığımız trabzanımızın tepesinden batıyorum. Bir tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını tekrar çevirdim. Şu şekilde bu yaptığımız yuvaya şimdi sık iğne ile ortaya kadar gidiyorum. beş tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar baş almadan girdim. Burada minik bir yuva oluşturdum. Şimdi buradan tekrar bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğnemi buradaki trabzanımın tepesinden batıyorum. Şu şekilde. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bir tane kutucuk atlıyorum. İkinci kutucuğumun altından battım. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yedi. O söküldü. Tekrar yapıyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Yine aşağıdan bir, iki, üç, dört tane zincir. Dördüncü zincirime baş almadan girerek burada yuvamı oluşturdum. Bu yuvalar bana üst sıramın yapımında lazım olacak. bir, iki, ne kadar sığdırabilirseniz elinizin ayarına göre sık iğnenizi ne kadar yaparsanız. En son sık, sık iğnemi de buradaki trabzanımdan batıyorum şu şekilde. bir, iki tane, üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğumdan batıyorum. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı kutucuktan batıyorum. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı kutucuktan battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Şimdi hemen ortasındaki tepeye battım. Bir kez baş aldım. üç tane trabzanda yanındaki kutuya yapıyorum. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım.
iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada ilk yaptığımız trabzanımızın tepesine batıyorum. Bir tane zincir çekip modelimin ön tarafını çevirdim. Şu şekilde bir yuva oluşturdum. Buradan şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Baş almadan battım aynı yere. Tekrar beş tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beşinci sık iğnemi trabzanımın tepesinden batıyorum. Şu şekilde. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bir tane kutucuk atlıyorum. İkinci kutucuğumun ortasından battım. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Aşağıdan yukarıya bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum. Yine burada halkamı oluşturdum. Aşağıya doğru sık iğne yaparak iniyorum. Aynı şekilde devam ediyor sıralı. Ben şimdi bu sırasını, bu kısmını tamamlayıp üst sırasına geçmek istiyorum. Şu şekilde oluyor. Şöyle göstereyim. Düzeldiğinde ütüyle de daha şık, daha güzel kalıp gibi duruyor arkadaşlar modelimiz. Ben hemen hızlıca bu modelin tamamlayıp üstüne geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde tamamladım. Şimdi hemen çiçeklerin yapımına geçelim. Burada yaptığımız yuvaya batarak ipimi buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Buraya bir kirpik yaptım. Bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bir tane sık iğne yaptım. Pardon, battım. Yanına da bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Battım. Yanına da bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Aynı yuvaya batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Baş almadan girdim aynı yuvaya. Şu şekilde beş tane burada taç yaprak yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Baş almadan buradaki dört zincirlik yere giriyorum. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. Baş almadan buradaki yuvaya girdim. Hatta burada dört zincir de çekebiliriz arkadaşlar. Çekme yapmasın diye. Biz burada dörder zincir çekelim. Daha rahat otursun. dört tane zincir çektim. Baş almadan yuvaya girdim. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Bir tane sık iğne yaptım yanına. beş tane zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Bir tane sık iğne yaptım yanına. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Battım yine aynı yuvadan. Bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Battım aynı yuvadan. Şu şekilde birazcık yerleştirirsek de çiçeğimiz daha rahat sığacaktır. Son bir sık iğne yaptım. beş tane zincir çektim. Baş almadan aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Burada hemen ortadaki yere baş almadan girdim. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Yine burada yaptığım yuvaya kıvrıldıysa düzeltiyorum. Battım baş almadan. beş tane zincir çektim. Şu şekilde birazcık yerleştirelim. Baş almadan girdim. Bir tane sık iğne ile girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan aynı yuvaya girdim. Bir tane sık iğne ile girdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Baş almadan aynı yuvaya girdim. Bir tane sık iğne yapıyorum yine yanına. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvaya baş almadan giriyorum. Burada dört tane son taç yaprağımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Baş almadan batarak son taç yaprağımı da yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yine burada ortadaki yere battım baş almadan. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Buradaki yuvama baş almadan battım. Aynı şekilde çiçeklerimizi bu şekilde yuvalarımıza oturtuyoruz. Çok güzel, çok da kolay bir model oldu arkadaşlar. Şu şekilde modelimiz ilerliyor. Şimdi hemen hızlıca ben bu modelimizi tamamlayayım. Son halini göstereyim. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimizin son hali bu şekilde. Çok güzel, çok da kolay bir model oldu. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfam Oya Bohçam'a bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Ee, bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Bu modelim şu anda ütülemedim arkadaşlar. Elimden çıktığı şekliyle gösteriyorum size. Ütülendiğinde daha güzel kalıp gibi olacaktır. Şimdiden yapacak olanlara dediğim gibi kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.